Günaydın yeğenler. Herkese günaydın. Ama herkese. Kimselerin gelemediği, gelip de göremediği bir yerdeyiz yeğenler. Buralara kimseler gelemiyor. Kimseler de göremiyor. Ama siz bile gördünüz şimdi. Ne olacak bu iş?
Evet sevgili dostlar, Sinop'un Türkeli ilçesinden 50 dakikalık zor yollardan ulaştığımız Çatak yaylalarının olduğu yerde bir mağara keşfediyoruz. Daha önce bilinen bir mağara ama bizim ilk defa gördüğümüz bir mağaraydı. Çatak Mağarası, Türkeli ilçesinin yaylalarına giderken hemen yolun kenarında, işte karşıdaki
Evet arkadaşlar, burada geçerken dağın arasında bir oyuk gördük.
Sökü Yaylası, Sökü Yaylası'na giderken hemen sol tarafta, yolun sol tarafında oluyor bu mağara.
Büyük bir ihtimal mağaradır.
Mağaraya ulaşırken bir altın avcılarının altın aradıklarını da keşfettik.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Bakacağız. Gezeceğiz bakalım.
Yakında bir arama yapmışlar. Daha sonra oraya bir taş koymuşlar. Biraz sonra göreceksiniz. Evet, tehlikeli bir yoldayız. Büyük bir dev bir ayının buralarda dolaştığını sonradan öğreniyoruz. Buraya silahsız ve yalnız geldik. Siz yanınızda birkaç kişiyle buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Yanınıza da bir av tüfeği gibi bir şey getirmeniz lazım. Her an karşınıza bir ayı çıkabilir.
Buraya bir şey düşmüşler.
Zaten ayının buralarda çıkması normal, doğal bir şey, ancak buradaki ayı dev büyük bir ayıymış.
Taş.
Biz de o endişelerle mağaraya yavaş yavaş iniyoruz çünkü karşımıza ayı mağaradan da çıkabilir.
Evet arkadaşlar, burada büyük bir oyuk var.
Evet, buradan gelen sel suları bu mağaradan girip taş köprü tarafından çıkıyormuş. Mağarayı oyuk olduğunu zannettik ilk önce, ancak daha sonra girdiğimiz zaman bir tanesi oyuk olduğunu, diğer tarafı ise mağaranın içe doğru gittiğini, sel sularından tomrukların ağzını tıkadığını gördük.
Bakıyoruz. Evet, bir tane değil, iki tane oyuk var arkadaşlar.
Çok fazla ilerlemesek de mağaranın yerini bulmuş olduk, keşfetmiş olduk. Bir dahaki seferde bu mağaranın içinde bir yolculuk yapmayı düşünüyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, burası
Macera bir sürü gidiyor.
Türkeli'nden uzak bir yerde ayak bozuk yollardan ulaşıyorsunuz. Bazı yerler çok zorlu yollar. Buraya gelirken yakıtınız bol olsun.
Bakalım.
Yolunuzu şaşırıp kaybetme, başka yola sapma ihtimaliniz var. İnternet çekmiyor.
Evet arkadaşlar, burada
İnternet çekmeyince de dönüş yolunu nerede olduğunuzu tam olarak bilemeyebilirsiniz.
büyük bir su geldiği belli oluyor.
Dikkatli olmanızı dileriz. Gelin birlikte mağaraya bakalım.
Buz gibi bir hava. Evet. İlginç bir oyuk var burada dağın altında. 1, 2, 3, 4. Evet. Buralarda da delikler var. Ufak ufak delikler var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle biraz bakalım. Evet, dağın içinde bir oyuk gidiyor. Buralarda da küçük küçük su akıntıları gelmiş oradan belli. Evet. Arkadaşlar, çok derin bir mağara değil. Sadece burası oyulmuş. Dışarısı da bu şekilde. Büyük su akıntıları, seller gelmiş buradan belli. Evet, buradaki delik daha uzun gibi duruyor. Bakalım burası nereye gidiyor. Evet. Burada da
Evet arkadaşlar. Burası yukarı doğru gidiyor buradan. Büyük bir sel gelmiş. Ucu nereye gidiyor bilmiyorum ama büyük bir sel gelmiş. Dağdaki tomrukları buraya indirmiş. Büyük suyun bir kanyon gibi bir şey adeta burası. Arkası uzun delik. Daha fazla gidemiyoruz şu anda. Tehlikeli olabilir. Gördüğünüz gibi burada büyük bir su akıntısı geliyor yukarıdan. Bu aralıklardan, bütün boşluklardan. Buralarda bir sel oluşturuyor. Yukarıdan da gelenler de buraya geliyor ayrıyetten. Burada bir su toplanıyor ama buradan da su bir şekilde gitmiş, kurumuş. Evet arkadaşlar, böyle yukarısı ağaçlık, zirve dağların olduğu yer burası. Evet, bu şekilde görebiliyorsunuz. İlginç bir yer gerçekten. Evet, şu görmüş olduğunuz sol tarafta delik var arkadaşlar. Diğeri sadece bir oyuk var içinde. Yine aralarda küçük delikler var. Oralarda yukarıya bağlanıyor büyük ihtimalle kayanın arasından.